Kastamonu Lahikası'nda 264'te kalmıştık. Kastamonu Lahikası bitmesine az bir iki mektup kalmış ama burayı bitirelim inşallah. Sonra da diğer lahikalardan devam edeceğiz.
İkinci sual. Risale-i Nur'la münasebettar bazı zatlara acıdım. Neden pederinin malından hakkı iki sülüs iken o haktan kısmen mahrumiyete kader-i ilahi neden müsaade etti? Gelen cevap, şu asırda öyle acı bir aşılamakla ebeveynine hürmet ve peder ve validesinin şefkatlerine mukabil bila kaydu şart kemal-i hürmet ve itaat lazım iken, ekseriyetle o hakiki hürmet ve itaat bozulduğundan iki sülüs almaktan zulmen mahrum edildiler. Kader onların kusuruna binaen müsaade etti. Kızlar ise gerçi başka cihetlerde kusurları çok fakat zafiyetlerine binaen himayetkar ve şefkatkar ellere ziyade muhtaç bulunduklarından hürmetlerini peder ve validelerine karşı ihtiyaçlarını hassasiyetle bir cihette ziyadeleştirdiklerinden beşerin zalim eliyle kardeşlerinin kısmen haklarını muvakkaten onlara vermeye müsaade etti. Üçüncü sual, bazı mütedeyyin zatların dünyadar haremleri yüzünden ziyade sıkıntı çekmeleri nedendir? Bu havalede bu nevi hadiseler çoktur. Gelen cevap, o mütedeyyin zatlar diyanetlerinin muktezası böyle serbestiyet-i nisvan zamanında öyle serbest kadınların vasıtasıyla dünyaya girişmeleri hatalarından o kadınların eliyle tokat yemelerine kader müsaade etti. Mütebakisi bir mübarek hanımın şuursuz müdahalesiyle geri kaldı.
Evet. Bu okuduğumuz mektup Kader Risalesiyle gayet münasebetler. Birinci mebhasta kader illet itibariyle hakki sebep itibariyle adalet ettiği gibi neticeler itibariyle de yine ne yapıyor? Adalet ediyor. Kaderin demek her ciheti nedir? Güzeldir. <clears throat> Musibetler demek ki başımıza geliyor. Zaten bizim cüz ihtiyarımızın haricinde demek gözüküyor. Bu musibetlerde de beşer zulmediyor ama kaderin yine neyi varmış? Bizim cüz ihtiyarımız zahiren haricinde de gözükse Cenab-ı Hakk'ın adaleti varmış. Çünkü Cenab-ı Hak demek hükmü bizim başka demek yanlış tercihlerimizden dolayıymış. Bu musibetleri, belaları ne yapıyormuş? Veriyormuş Cenab-ı Hak.
Üstad Hazretleri bu okuduğumuz iki tane sual ve daha önce okunan o üçüncü sualle beraber iki şeye dikkat çekmiş. Bunlardan birincisi, elim endişe edecek bir mesele varmış burada. Üstad Hazretleri de belki endişe ediyor. Elim, elem veren demek ki endişe edecek meselelermiş bunlar birincisi. İkincisi de Risale-i Nur dairesine de temas eden meselelermiş. Demek ki bu mesele, bu meseleler demek ki Risale-i Nur dairesine de temas ediyor. Şimdi biz niçin elim bir endişe alacağımız mesele? Bir buna bakalım. Risale-i Nur dairesine de demek ki temas ediyor. O zaman hepimizin başına olan bir meseleymiş bu. Tekrar okuyalım. İkinci sual. Risale-i Nur'la münasebettar bazı zatlara acıdım. Neden pederinin malından hakkı iki sülüs iken, kız kardeşinin demek ki iki katı alması lazım iken, mirastaki hakkı böyleyken, o haktan kısmen mahrumiyete kader ilahi neden müsaade etti? Cenab-ı Hak insanların istidadına bakan, vazifesine bakan demek cihetiyle hüküm veriyor. Şimdi adalet demek eşitlik demek değil. O zaman şimdi kız kardeş, erkek kardeş arasında fark nedir ki Cenab-ı Hak erkek kardeşe, kız kardeşe iki katı vardır diye demek ki hüküm vermiş. Erkek kardeşin demek ki vazifesi nedir? Bir evin iaşesini temin etmektir. Dolayısıyla evleneceği kişinin ve onun demek ki çocuklarının demek ki iaşesini demek ki üstüne almak noktasında vazifesi var. Allah da erkeğe öyle bir istidat vermiş. O zaman buradaki hüküm neye bakıyor? İstidada ve vazifeye bakıyor. Kız kardeşin ise böyle bir hem istidadı yok hem de böyle bir vazifesi yok. Dolayısıyla Cenab-ı Hak demek ki ona öyle bir hak ne yapmamış? Vermemiş. Şimdi bu asırda ise miras paylaşılırken nasıl paylaşılıyor? Eşit olarak paylaşılıyor. Kader-i ilahi o zaman erkeğe verilecek olan o fazlalık kısmı demek ki niçin erkeklere mahrum etmiş demek ki. Zahiren bu bir demek ki hakkını elinden almak gibi, haktan mahrumiyet gibi gözüküyor. Kader-i ilahi demek ki buna müsaade etmesinin sebebi nedir? Gelen cevap, şu asırda öyle acip bir açılamakla ebeveynine hürmet ve peder ve validesinin şefkatlerine mukabil bila kaydu şart kemal hürmet ve itaat lazım iken.
Ekseriyetle o hakiki hürmet ve itaat bozulduğundan iki sülüs almaktan zulmen mahrum edildiler. Kader onların kusuruna binaen müsaade etti. Şimdi acip bir aşılamak tabiri var. Demek ki ebeveynine bila kaydu şart, kemal hürmet ve itaat lazım. İtaat etmemek, hürmet etmemek noktasında aşılamak varmış. Yani birbirimize telkinlerimiz varmış maalesef. Niçin demek itaat etmiyorsun? Niçin gereken demek hürmet kadar hürmet gösteremiyorsun? Birbirimize ne yapıyoruz? Bu noktada zahiri demek bazı sebepler göstererek demek ki ne yapıyoruz? O hürmeti, o itaati yapmıyoruz. Ve bunu da birbirimize aşılıyoruz. Acip bir aşılamakta. Cenab-ı Hak demek bunu kabul etmiyor. Peder ve valideye karşı ebeveynine hürmet ve o, bila kaydı şart. Yani ya şu sebepten dolayı diyebileceğimiz demek bir şart istemiyor. Bir kayıt yok. Mutlak olarak demek onlara karşı ne yapmak lazım? Hürmet etmek lazım. İtaat etmek lazım. Erkek çocuklarda bu daha çok demek kırılmış. O hakiki hürmet, itaat bozulmuş. Dolayısıyla Cenab-ı Hak da onların o hatalarına binaen demek onlardan gelecek mirasta da ne yapıyormuş? Mahrumiyete Cenab-ı Hak müsaade ediyormuş. İki sülüs almaktan zulmen demek Cenab-ı Hak mahrum etti. Beşerin demek ki zalim eliyle mahrum etti. Ama kader nasıl adalet etti? Kader ise demek ki anne babaya karşı hürmetsizlik yaptığınız için, tam itaat edemediğiniz için kusurumuza binaen demek ki böyle bir mahrumiyete demek ki müsaade ediyor. Şimdi bu yukarıdaki ifadeyle bakarsak burada elim endişi nedir? Yani bir insan hakkı hürmet etmesi lazım, itaat etmesi lazım kişilere bile hürmet ve itaat etmezse o zaman hürmet umumi olarak bozulmuş demektir. Risale-i Nur doğrudan doğruya hayat-ı içtimaiye bakmaz. Maksadı o değil. Fakat hayat-ı içtimaiye baktığı vakitte demek ki düzelttiği esaslardan birisi de nedir? Hürmettir, merhamettir. Serserili bırakıp demek ki itaat etmektir. Şimdi en ziyade hürmet edeceğimiz, itaat edeceğimiz bir şefkate bile layıkınca bir hürmet itaat edemeyen insanlar o zaman o cemiyet içerisinde başka hürmet edecek hakikate karşı hakkıyla hürmet edebilir mi? Edemez. O zaman o hürmetsizlikten gelen, lazım gelen itaatsizlikten gelen demek ki hayat içtimai demek dehşetli bir darbe vuruluyormuş demek ki.
Üstad demek bu noktada elim ne yapıyor? Endişe ediyor. Anne babaların hukukları o hürmet olmadığı için hukukları yerine getirilmediği gibi, hukukları bozulduğu gibi başka hürmete layık olan şeylerin hukukları da yine aynı hürmetin kırılmasından, itaatın kırılmasından dolayı ne yapıyor? Hukuklar tarumar oluyor. Adaletsizliği ne yapıyormuş? Netice veriyor. Risale-i Nur dairesine temas ediyor. Çünkü Üstad Hazretleri bazı zatlara acıdım diyor demek ki. İhtiyacı da var. Evinde demek ki ihtiyaçını karşılaması lazım şeyler var. Belki o mirası alsa rahat olacak ama alamadığı için de demek ki zahmet çekiyor. Dolayısıyla kaderin demek bu hükmüne demek ki biz de ne yapıyoruz? Hariç kalmıyoruz. 21. Mektupta anne babanın haklarını anlamak, onlara demek onu yerine getirmek hem dünyada hem de ahirette demek bir muvaffakiyeti ne yapıyormuş? Netice veriyormuş değil mi? Üstadımız onu söylüyor yani dünyada da ahirette de oradaki ifade nasıldı? Ne isteyen? Dünyada ahirette muvaffakiyet isteyen Mustafa Çavuş'a benzesin. Yerinde okuyayım. Sayfa 251'de ahiret kardeşlerimden Mustafa Çavuş isminde bir zat vardı. Dininde, dünyasında muvaffakiyetli görüyordum. Sırrını bilmezdim. Sonra anladım ki o muvaffakiyetin sebebi o zat ise ihtiyar peder ve validesinin haklarını anlamış ve o hukuka tam riayet etmiş ve onların yüzünden rahat ve rahmet bulmuş. Demek ki hukukları anlamış, hürmet ediyor, o hukukun getirdiği vazifeleri yerine getiriyor. O hukuka tam riayet etmiş. Onların yüzünden rahat ve rahmet bulmuş. İnşallah ahiretini de tamir etmiş. Bahtiyar olmak isteyen ona benzemeli. O zaman bila kaydu şart demek ki hürmet ve itaat vazifesini de yerine getirmek lazım gidiyormuş. Eğer bunu yapamazsak anne babaya yapamayan başka hürmet edilmesi lazım gelen şeylere hakkı hürmeti göstermesi, itaat yerine getirmesi demek ki mümkün değil. Bu da demek ki endişe edecek bir durummuş. Peki anne babanın isteği eğer Kur'an hizmetine mani olacak, şer'i hükümlere muhalif olacak şeyler olursa ne yapmak lazım? Üstad Hazretleri Hulusi abinin sorduğu sual var annesi babası hakkında. Eğer diyor onların isteğini yerine getirmek diyor kolaysa yaparsınız diyor. Demek ki anne babanın karşı gerekli olan hürmet yapan, itaat yapan kişiler onlardan gelecek demek hizmete mani olacak veyahut da şeriata demek muhalif olacak demek ki şeyler olursa o zaman o meselede demek ki Üstad Hazretleri o kişinin içtihadına bırakıyor. Yani hukukları bilen birisi ise demek ki kolayca yani hizmete mani olmayacak, Allah'ın da demek mesul olmayacağını demek bir şekilde onların demek isteklerini yerine getirmesini kolayca yerine getirmek mümkünse yaparsınız diye ne yapıyor bize? Havale ediyor. Evet. Kızlar ise, şimdi kızlar erkek kardeşlere nispeten hakkı olmayan şeyi fazlasıyla almış oluyor. Bunun da demek ki bir sebebi varmış. Kızlar ise gerçi başka cihetlerde kusurları çok. Kendi güzelliğini sadece demek ki kendi eşine göstermesi lazım gelen cihetler var. Maalesef demek ki bu asırda ne yapmış? O fıtri olan eşine göstermesi lazım gelen şeyi demek ki harca karşı demek göstermek noktasında çok kusurları var kızların. Başka cihette kusurları çok. Fakat hangi noktadan kusuru yok? Anne baba itaat noktasına demek erkek kardeşine nispeten daha dikkatli, daha hassas. Fakat zafiyetlerine binaen himayetkar ve şefkatkar ellere ziyade muhtaç bulunduklarından hürmetlerini peder ve validelerine karşı ihtiyaçlarını hassasiyetle bir cihette ziyadeleştirdiklerinden beşerin zalim eliyle kardeşlerinin kısmen haklarını muhakkaten onlara vermeye müsaade etti. Demek ki kızların fıtratı ne var? Himayetkar ve şefkatkar ellere ziyade muhtaçlar. O zaman en başta onu himaye edecek, şefkat gösterecek kimdir? Anne babadır. O zaman anne babaya karşı ne var? Onların himayesine, şefkatine ihtiyacı var. O ihtiyaçla onlara daha ziyade hürmet etmeye, daha ziyade demek itaat etmeye ne yapıyor? Götürüyor. O zaman hürmet ve itaatını ziyadeleştirince bilakaydu şart demek ki hürmet ve itaat yerine getirdiği için de kardeşlerinin demek kısmen haklarını muhakkaten kızlara vermeye Cenab-ı Hak ne yapıyor? Kader ilahi müsaade ediyor. Burada da muhakkaten tabiri çok dikkat çekiyor. Demek ki istikbalde inşallah Kur'an'ın hükmüne, icrasına demek bir işaret var.
O zaman adalet noktasında, adil ve hükümlerin demek ki tatbiki noktasında inşallah bir zamanda gelecek. O zaman Avrupa'dan alınan demek medeni hukuk değil, doğrudan doğruya demek Kur'an'dan çıkartılan şer'i hukuka da demek ki onun tatbikine de üstadımız işaret etmiş oluyor. Muhakkaten onlara vermeye demek ki kader müsaade etti. Üçüncü sual, bazı mütedeyyin zatların dünyadar haremleri yüzünden ziyade sıkıntı çekmeleri nedendir? Bu havalide bu nevi hadiseler çoktur. Dünyadar harem. Evet. Yani insan başka noktalarda dünyayı düşünebilir ama demek evlilik noktasında, evlilikteki tercihler noktasında demek ki tercih dünya ölçülerine göre olmaması lazım geliyor. Maalesef demek ki tercihler evlilik noktasında demek ki tercihlerimiz dünyayı esas alarak, dünyanın belki malı ciheti düşünebilir veya güzelliği ciheti düşünülebilir. Dünyadar deyince dünyaya ait. O zaman ne yapıyor? Böyle bir yanlış tercihinden dolayı da musibetler ne yapıyor? Başına geliyormuş. Çünkü her musibette kaderin neyi var? Adalet var. Bizim demek tercihimiz dünyadar demek harem noktasında yanlış tercihimiz var. Arkasından da demek ki sıkıntılar, musibetler demek ki geliyor. Sıkıntı çekme geliyor. Bu havali, bu nevi hadiseler çoktur. Gelen cevap, o mütedeyyin zatlar diyanetlerin muktezası böyle serbestiyeti nisvan zamanında öyle serbest kadınların vasıtasıyla dünyaya girişmeleri hatalarından o kadınların eliyle tokat yemelerine kadar müsaade etti. Demek dindar bir insan yaptığı bütün tercihlerde de demek ki dinin namına olacak, dinin gereğiyle, dinin ölçüleriyle olacak. O zaman dinin ölçüleri değil de dünyanın ölçüleriyle, dünyayı demek hevesler, hisler, dünyanın demek esaslarına göre tercih yaparsak o zaman ne yapıyormuş? Bir bela, bir sıkıntı geliyor. Bu asrı Üstad Hazretleri tarif etti. Asır nasılmış? Serbestiyeti nisvan asrıymış. Demek kadınların serbestiyet istediği, serbest oldukları bir zaman bazı kadınlar da demek ondan daha ziyade his almışlar. Serbest kadınlar. Şimdi bizi serbestliğin zıttı nedir? Kayıtlı olmak. Peki bizi kayıtlayan şey nedir? Erkeklere, kadınlara demek kayıtlayan şey nedir? İbadettir. İbadet bizi kayıtlar. Takva bizi kayıtlar. Demek dinin ahkamı, esasları bizi kayıtlar. O zaman serbest deyince o kayıtları kırmış. İbadetin getirdiği kayıtları kırmış. Takvanın getirdiği kayıtları kırmış demek ki. Kadınlara vasıtasıyla Onların demek serbestiyetten bakmadan evlilik noktasında böyle yanlış bir tercih yapılırsa Cenab-ı Hak onların eliyle ne yapıyormuş? Bir musibeti, bir sıkıntıyı başımıza veriyormuş. O kadınların eliyle demek ki tokat yemelerine kadar müsaade etti. Bu da yine yukarıdaki cümleyle beraber düşünürsek elim endişe verecek bir nokta. En ziyade bizim tercihlerimizde dünyayı esas almamayı demek ki evimizin saadeti noktasında, evimizin bir menres olması noktasında, çocuklarımızın sünnet-i dairesi demek yetişmesi noktasında tercihlerimizin demek dünyayı esas almayacak tercihler olması lazım gelirken burada dahi demek dünyayı esas alan demek tercihler yapılırsa o zaman diğer tercihlerimizde ne kadar demek hatalar yapabileceğimizin demek bir ölçüsüymüş yani. Üstad Hazretleri elim bir endişe diyor ya. Hatta dünya perestlik noktasında üstadımız hayret ediyordum diyor yani. En ziyade demek dünyaya bakmayacağım, dünya namını tercih yapacağım meselelerde bile dünyayı esas alarak tercih yapıyorsak diğer meselelerde ne kadar demek tercihlerimizin dünya hesabına olacağı zahir olmuş oluyor. Cenab-ı Hak da o zaman bu dünya perestlik hissiyatıyla yaptığımız tercihlere ne yapıyor? Bir belayı, bir sıkıntıyı başımıza veriyor. Bu evlilik noktası o zaman o kadınların eliyle demek ki tokat yememize kadar müsaade ediyor. Başka noktadan ise tercihlerimiz o noktadan demek bir sıkıntı çekmemize demek Cenab-ı Hak müsaade ediyor. Mütebakisi bir mübarek hanımın şuursuz müdahalesiyle geri kaldı. Peki burada kalalım. Allah rızası için El Fatiha.